Piyasada çok fazla video düzenleme aracı var ama her şeyi tek bir yerde yapmayı sevenler için CapCut yeni favorin olabilir. Hem mobil uygulamadan hem de masa üstünden kullanabilirsin. Video kliplerini yükle, sonra görüntüleri izleyip hangi kısımları tutmak ya da silmek istediğini karar ver. Bunu kolayca bölme ve silme araçlarıyla yapabilirsin. Alt yazılar kısa videolar için çok önemli ve CapCut'ta eklemesi gerçekten çok kolay. Metin sekmesinden Captions kısmına tıkla, sonra marka fontunu kullanabilir ya da yeni bir yazı tipi seçebilirsin. Renklerle, efektlerle ve animasyonlara oyna, videona kendi tarzını kat. Doğrudan sevdiğin müzikleri de ekleyebilirsin. Son olarak videona küçük dokunuşlar ekle, metinler, katman görseller, animasyonlar ve işte bu kadar. Yeni favori düzenleme aracını buldun.